Evet. Şimdi bakalım kimler var, kimler yok. Katılım olacaksa da Galatasaray'ın transferleriyle ilgili konuşalım sevgili arkadaşlar. Galatasaray'da neler oluyor? Bir süredir ben de yoktum, o yüzden videolar biraz gecikmiş olabilir.
Bayağıdır video yapmıyorum, bir haftadır falan. Zaten Galatasaray'da da bu yönetimle hiçbir gelişme olmuyor arkadaşlar. Bunu da zaten hep birlikte maalesef görüyoruz, gözlemliyoruz. Hiçbir gelişme olmadığını. Her gün yeni transfer haberleri, her gün yeni yalan, her gün o geliyor, bu gidiyor. Ortada hiçbir şey yok. Bizle adı ne kadar adam varsa hepsi Fenerbahçe'ye geldi. Geçen seneden başlarsak Fred Szymanski, bu seneden devam edelim. Kostic, Amrabat, şimdi aklıma gelenler. Biz istiyoruz, adı anılıyor fakat bir süre sonra bir bakıyoruz. Maalesef oyuncular bir şekilde bahçede. Yani bu oyuncuların niceliği, niteliği hepsi tartışılabilir. Lakin burada şunu da tartışmamız lazım. Neden alamıyoruz bu oyuncuları? Yani niye hiçbir şekilde transferleri bitiremiyoruz? Bence daha çok buna fokuslanmamız gerekiyor. Çünkü sıkıntı var artık. Zaten alacağımız adamların hiçbir tanesi Ocak ayına kadar Avrupa'da oynayamayacak. Yani Avrupa'yı falan geçtik. Yani bari Türk 3 tane adam bulalım. Maalesef bu konuda da çok bir isim geçiyor ediyor. Şimdi Romalı oyuncuyla ilgili ciddi bir gene bir haberler var. Gene işte geliyor gelmiyor Zalewski ilgili. Yani Galatasaray ve muadili büyük takımlar bir oyuncuyu ister alır. Alamıyorsa da konu kapanır. Yani bu kadar uzatılacak ne var ben anlamış değilim. Bu Polonyalı oyuncu Roma altyapısından yetişen falan bir oyuncu. Geçen sene, önceki sene de ciddi şekilde de Roma'da da maç oynamış. Ortalama 40 maçı var. Yani böyle aslında Roma'nın yedeği falan değil. Bayağı bir oyuncu bu. Maalesef o da şu an muallakta. Net bir şekilde Galatasaray'a o katılacak, bu katılacak diye. Bu arada Mesut Karakaş, ben o Galatasaray'la adı anılıp Fenerbahçe'ye giden oyuncuları derken Rafa Silva'yı yazmış. O da Beşiktaş'a gitti. Rafa da bize çok yazılmıştı. Maalesef bir türlü istediğimiz şekilde transferler gelişmiyor. Hatta şunu da söyleyeyim. Geçen sene bizde kiralık oynayan Rashica'yı da gene Beşiktaş'a verdik mesela. İşte yani o çocuğu nasıl kaptırıyoruz? Zaten o çocuk gittikten sonra da onun yerine kanatta oynayanların da hiçbir tanesine verim falan alınamadı. Bak bu sene başı hepsini gönderdin. Türkoğlu'nu gönderdin, Zaha'yı gönderdin, Tete'yi gönderdin, Zaniolo'yu gönderdin. Bak Zaniolo'yla Rashica varken ne kadar güzeldi o kanat. Ama maalesef ikisini de işte gönderdik. Mustafa isimli kullanıcı Galatasaray osuruktan bir kulüp bir tane oyuncu alamadı demiş. Yani bu oyuncu alamadı kısmına bir katılabiliriz. Galatasaray haklı diyor ki Onyekuru alınmalı bence, ölü gol atar. Ya Onyekuru acayip bir çocuk. Yani kariyerinde başarılı olduğu tek yer Galatasaray. Yani bunu da açıkça söyleyeyim. Şimdi Olympiakos'a gitti. O kıytırık Monaco'da, Fransa'da hiç oynayamadı. Yani kadroya bile giremedi neredeyse. O kadar oynayamadı. Arabistan'da galiba gene 10-15 tane gol atmış.
Geçen sene Adana Demirspor'da, yani bir önceki sene Adana Demirspor'da biraz oynadı. Galatasaray'a karşı çok aidiyet hissi olan bir çocuktu o. Ben de çok seviyordum Onyekuru'yu. Ben Galatasaray'da Henry Onyekuru'yu isterim. Yani ben bana göre okey Henry Onyekuru. Ama tabii dediğim gibi işte yani geldiği zaman bu sefer şöyle bir durum olacak. Ulan bu ne kardeşim ya, hani şey mi? Kimseyi bulamadınız da gittiniz gene bunu muhabbetleri çok yıpratacak hem Galatasaray'ı hem de Henry Onyekuru'yu, onu da ayrıca belirteyim. Yani burada böyle bir sık var yani. Hani hem oyuncu bazlı hem Galatasaray tarafında ciddi bir şey de olacak. Nasıl bir başka bir soru işaretine neden olacak bu durum Galatasaray'da. Bakalım, o yüzden yine söylüyorum, ben Henry Onyekuru'nun Galatasaray'a gelmesini çok isterim. Alınmaması da müthiş bir hataydı zamanında. Son Fernandez'le ikisinin Galatasaray'a uzun kontratlarla mutlaka alınması gerekiyordu. Bak almadın. Onun yaptığı işi yapamayan Zaha'ya 7 milyon euro maaş ödedin. Tete'ye 5 milyon euro maaş ödedin. İşte Zaniolo'ya 15 milyon euro bonservis verdin. Bak hiç kimse satamıyorsun. Yani işte maalesef bunu böyle yani akıl almaz şeyler Galatasaray'da yaşanıyor. Bunlar da ilginç konular Galatasaray'ımızda. Artık son transfer için, yani Türkiye'de oynatılması için de son 5 gün. Zaten ligler de başlıyor. Hafta sonu itibaren tekrar aynı tempo devam edecek. Bakalım göreceğiz neler olacak. Transferler gelecek mi gelmeyecek mi? Bana bir tane kanat oyuncusu kesin gelir. Orta saha içinde ne olur bilmiyorum. Eintracht Frankfurt'un kanat oyuncusunu Galatasaray istemiş. Sağ kanat için evet, sağ kanat oyuncusu. Ama ondan da yani hani çok net %100 olur olmaz falan gibi bir şey hiç yani böyle bir yani bir haber alamadım. Yani hiçbir şekilde teyitli bir şey değil bu. Ama Zalewski ile ilgili çok ciddi zaten tüm Avrupa transfer yazıyor, konuşuluyor. Tabii gelir mi gelmez mi bunları biz ama bu kadar geç kalınması yönetimsel açıdan bir garabettir. Onu da söyleyeyim. Hiçbir şekilde kabul edilebilir bir şey değil bu kadar bu transferin geç kalması. Ama ne yazık ki bizde böyle işte her yıl olduğu gibi yine aynı <clears throat> kampa yetiştirilemiyor. Kampı geçiyoruz. Sezon hani kamp biter en son İstanbul'a dönersin falan, bizde oraya o kadar hani saçma bir şey var ki bizde. <coughs> Ay. Bizde yani ne oraya yetiştiriliyor ne dönüşe yetiştiriliyor. Bu arada bu canlı yayın bende ekranda takılıyor gibi gözüküyor ama sizde nasıl arkadaşlar hiçbir fikrim yok. Umarım böyle bir sorun yoktur. Takılması, donması gibi.
Evet, video sanıyorum takılıyor. Bunu düzelteceğiz. Ama nasıl? Bir saniye, hemen geliyorum arkadaşlar.